Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bedava admin komutları oyunundayız. Şöyle ki Roblox'ta bu oyun istediğiniz kişiye her türlü komutları yapabiliyorsunuz. Bakın burada komutlar var. Komutlara tıklıyoruz. Fly diyoruz. Burada istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben kendimi seçtiğimde bakın ne oluyor. Bakın uçuyorum. Ve yanda da siz görüyorsunuz bilmiyorum ama ben görüyorum. Şu sağ alt köşede R ve F yazıyor. Bakın R'ye basıyorum, yükseldi. F'ye basıyorum, aşağı düşüyor. E'ye bir daha basarsam iniyor. Bir daha E'ye basarsam uçuyor. Böyle bir oyun. Mesela burada her türlü şey var. Mesela gun diye bir şey var. Neymiş bakalım. Mesela silahmış işte. Bunun gibi bir oyun. Yani istediğiniz kadar komut yapabiliyorsunuz. Baştan söyleyeyim, eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yandaki de zil tuşunu açmayı unutmayın diyorum. O zaman gelin videomuza başlayalım. İlk olarak bence bir görünmez olalım. Nasıl yapacağız? Bakın burada clear'ın altına invisible yazıyor. Tam okuyamadım. Bak kendimi seçtim. Şu anda görünmezim. Ben daha önce oynadığım için şöyle bir şey seviyorum. Bakın buradan gun'ı alıyorum. Aa, pardon dur, aynısı aldım. Ha. Knife'ı alıyorum. Buradan şöyle gidiyorum. Mesela dur, bu arkadaşımız Türkmüş. Türk olmayan birine yapalım. Mesela bu arkadaşımıza yapalım. Bu da Türk de, hadi neyse yapalım. Bakın bunun gibi mesela. Gel bakayım, ben sana yine de yapayım. Ya oğlum klonlama yaptılar ya. Kıza dönüştüm ya. Of. Neyse ben bir daha yapayım. Bakın görüyorsunuz en yüksek benim tepede. <laughs> Benim tipe bakın. O zaman gelin ben de şunu bir kullanayım. Bakın şimdi şu kişiyi benim aynısı yapacağım. Gerçi aynıyız da daha da aynı yapacağım. Bakın şimdi. Zınk. <laughs> Bakın yer değiştik. Öyle bir oyun işte. Ben seni alayım. Bakın çocuğa dönüştüm. İşte böyle bir oyun. Bir bakın başkalarını trolleyeceğiz. Mesela şuradan pop'a bassam ne olur? C. Mesela ha, nerede şu arkadaşımız? Ha. Emirhan diye bir arkadaş varmış. Bakalım normal adı neymiş? ZLF. Tamam. ZLF yazan burada. Bakın şimdi <laughs> Bence komikti. Ben yine görünmez olup başkalarının için. O zaman şuradan gidelim. Yine aşağı inelim. Nerede? Nerede dur? Bir dakika ha. Kendimi seçtim. Şuradan da Kinap'ı alalım ve gidelim. Şöyle hızlıca gidelim. Dur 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 dur. Bakın şimdi dur. Bir dakika. Ne yaptılar bana? Heh. Bakın şimdi izliyor musunuz? Zınk. Zınk. Dur. Nasıl olmuyor lan? Bir dakika, nasıl olmuyor? Ya kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ya nerede ya? Hey Memphis, seni öldürebilir miyim? Memphis gel buraya. Adam Memphis mi gerçekten? Tam göremedim ama sanki öyle. Ya arkadaşlar görev başarısız. Görev başarısız. O zaman ben şöyle uçarak şuraya gelelim. Hatta durun, reset atacağım. Şöyle hemen bir resetimizi yapalım. Evet, yeniden doğuyalım. Hadi. Tamam, doğduk. Hı. Tamam, devam. Bence masum bir şey ya. Sanki yani şu masuma benziyor ama bilemedim ya. Kardeşim sinek ısırığı gibi olacak. Bak şimdi gel. Kardeşim gel bakayım. Kardeşim gel. <laughs> Tamam arkadaşlar. Görev başarılı. Görev başarılı. Devam edelim şöyle. Bu ne ya? Neyse. Ya uçmaya bak ya. Çok komik. Neyse ya. Ben başkalarına yapmayayım şimdi. Başkaları daha çok yapar bana. Ben kendim uçacağım. Dur şu Emirhan kişiye de yapayım. Dur. Sen de uç. Sen de uç. Bana bakıyordun az önce. <laughs> Bak bak. Uçuyor uçuyor uçuyor. Hoppa. Hadi bay bay. Neyse, bu da kısa bir oyundu işte. Daha uzun videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi size bağlı. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.